Kahramanmaraş'ta yaz sıcaklıkları etkisini göstermeye devam ediyor. Termometrelerin 40 dereceye dayandığı şehirde vatandaşlar sıcak havadan korunmak için çeşitli yöntemlere başvuruyor. Aksu Haber ekibi olarak vatandaşlara sıcak havalarda gününüzü nasıl değerlendiriyorsunuz sorusunu yönelttik. Görüşlerine başvurduğumuz vatandaşlar özellikle kapalı çarşı gibi gölgelik ve serin yerlerde zaman geçirmeyi tercih ettiklerini söyledi.
Valla boş zamanımızda havalar sıcak. Burada çeşme var işte kapalı çarşıda. Orada bir kafamızı yüzümüzü ısıtıyoruz. Ondan sonra geçip şurada yatıyoruz yani, dinleniyoruz. Sıcakta hareket edemiyorsun zaten. Her yer sıcak. Nem var, rutubet var. Vallahi yatıyoruz yani sıcakta. Öyle diyeyim. Biraz geçiremiyoruz ya, esnafız ya. Haftanın 7 günü çalışıyoruz yani işin açıkçası. Pazar da dahil. Her gün buradayız. Öyle özel yani bir yere gittiğimiz yok. Sabah saat 8, akşam 8 öyle diyeyim.
İşte bazen buraya geliyor, arkadaşlara takılıyor. Emeklilerin yeri burası. Aynen, ne yapalım, emekli adam genelde burada takılıyoruz işte. Buralar emeklilerin yeri olduğundan millet boş olan buraya geliyor.
Bazıları ise aileleriyle vakit geçirerek ya da yüksek rakımlı serin bölgelere çıkarak sıcak havadan uzaklaşmaya çalıştıklarını ifade etti.
Sıcak havalarda yani yaptığımız bir şey yok. Elimizde klimamız var, oturuyoruz çok şükür. Ama yani sıcaklar da olmasa daha iyi olacak ama yapacak bir şey yok. Allah'tan gelene bir şey diyemeyiz. Yani hafta sonu bağ evimiz var, oraya gidiyoruz. Kaplıca'da yerimiz var, oraya gidiyoruz. Piknik yerleri çok kalabalık oluyor. Bir de zaten kalabalık olmasa bile nedir o? Mangal falan yakmak yasak olunca evde dinlenmeyi tercih ediyoruz.
Şu çarşımızı, çatımızı 2013 yılında yapan Mustafa Boyraz'ın atasına, geçmişine rahmet. Hem çarşımızın ayakta kalması hem de serin hava. Ama diğer vatandaşları da düşünüyorum. Kucağında harç inşaatlarda demir bağlayan kişilere de Allah yardım eylesin. Tabii kapalı çarşı rahat bir çarşı. Rahat burada geçiriyoruz, emekliyiz.
Yani yaylalara gidiyoruz. Ben Çağlayancerit'liyim. Orada HLT Göksu Deresi var, çayı var. Çok güzel bir ortam. Çok serin, çardaklar var. Herkese de tavsiye ederim. Genelde yükseklere çıkmaya çalışıyoruz. Esen yerlere çıkmaya çalışıyoruz. Onun haricinde soğuk şeyler içmeye çalışıyoruz. Varsa ayranımız, buraya yöresel ayran. Onun yanında yöresel şu anda belki de herkesin bildiği reyhan şerbeti var. Ondan içiyoruz.
Uzmanlar, vatandaşları günün en sıcak saatlerinde dışarı çıkmamaları, bol su tüketmeleri ve güneşten korunmaları konusunda uyarıyor.